Babatorik.
Süper Lig'de Besiktas kendisi aslında Kayserispor'u konuk edecek. Bildiğiniz gibi Besiktas son hafta deplasmanda Gençler Birliği bir birlik beraberlikle Ankara deplasmanından döndü. Kayserispor ise evinde Kasımpaşa'yı bir sıfır mağlup etti. Tabii özellikle Kasımpaşa'nın hafta içinde oynadığı yorucu Trabzon maçının da etkisinin en azından hocaları, hocasının yorumuyla bu maçta etkili olduğunu söyleyebiliriz ama Kayserispor açısından ne olursa olsun hani güçlü bir kadroya sahip Kasımpaşa'yı mağlup etmek önemli bir moral kaynağı bence. Bobo'nun formda olduğunu biliyoruz. Son haftalara doğru iyice toparlandı. Bunun yanında tabii son haftanın golcüsü Moşe'nin de e, takıma olumlu katkılar verdiğini biliyoruz. Bunun dışında genç bir takım. E, Beşiktaş'ı zorlayan bir takımdı geçtiğimiz, geride bıraktığımız senelerde. Bu maçta da zorlayacaklarını düşünüyorum ama e, ben Beşiktaş'ın iç sahada kendi sahasında e, galibiyete yakın taraf olduğunu e, düşünüyorum. Ama e, son hani Beşiktaş'ın özellikle bu iç saha performansı çok istikrarsız. Hani e, hep inişler çıkışlar var. Beşiktaş çok puan kaybetti kendi sahasında. Dört beraberlik hani ve bir mağlubiyet. Ve bu bütün bu maçların içerisinde de maçı kazanabileceği noktalardan inanılmaz goller kaçırdığı maçlardı mesela. Hani e, pozisyon bulmakta sıkıntı yaşamayan ama defansta çok çok pozisyon veren bir e, Beşiktaş izliyoruz. O yüzden ben mesela e, hücumda etkili oyunculara sahip Kayserispor'un bundan istifade edebileceğini ve gol bulabileceğini düşünüyorum. O yüzden hem karşılıklı gol var hem üst tercih burada önce e, düşündüğümüz şeyler. Zaten oran olarak da Beşiktaş'ın oranı biraz daha az verilmiş Beşiktaş galibiyetine. O yüzden bu e, tarz bir e, bahse yönelmek bence daha e, avantajlı olur burada gol bahislerine yönelmek. Dediğim gibi hem üst tercih hem de karşılıklı gol var. Benim bu maçta sizlere e, orana e, bakarak tavsiyem olacak. Bunun dışında tabii hafta e, yine Beşiktaş haftayı Cuma oynayarak başlıyor. E, Federasyonun Beşiktaş'la ilgili tasarrufu gerçekten artık hani e, Beşiktaşları sinirini bozacak e, duruma geldi ve hala da devam ediyor. Demirören e, bir şekilde devam ediyor Beşiktaş'a zarar vermeye. Bakalım ne zaman bitecek? E, ben de bir Beşiktaşlı olarak bekliyorum çünkü artık hani e, her cuma her cuma hani Beşiktaş taraftarlarının da sabrı bir şekilde taşacaktır elbet diyorum. E, bunun dışında dediğim gibi maçla ilgili yorumumda e, gol bahisleri, üst tercih ve karşılıklı gol var bahsi.